FİTCİFİTOLUR TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün proteinle ilgili, protein tozları ile ilgili aklınızdaki bütün soru işaretlerini temizleyeceğiz. Ve yanımda iki tane zehir gibi diyetisyen adayı, aynı zamanda antrenör arkadaşlarım, kardeşlerim var. Yunus Emre, Emre, Yunus Emre, Yunus denilmesinden hoşlanmıyor ama karışmasın diye ben şimdilik Yunus diyeceğim. Sıkıntı var mı hocam?
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Bugün videomuzun içeriğindeki konulardan çok kısa bir şekilde maddeler halinde, başlık halinde anlatayım. Protein nedir? Protein tozu nedir? Protein tozunu herkes kullanabilir mi? Spor yapan birisi ne zaman protein tozu kullanmalı? Eğer beslenmeyle, yani normal yollarla sağlıklı bir şekilde öğünlerini tüketerek protein ihtiyacını karşılayabiliyorsa birisi yine de protein tozu kullanmalı mı, tüketmeli mi? Sağlıklı olan, sağlıksız olan 7'den 70'e herkes protein tozu kullanabilir mi? Bu soruların hepsini bu videoda cevaplayacağız. Diyetisyen adayı arkadaşlarımıza ilk sorumu yöneltiyorum. Protein nedir? Protein tozu nedir? Hocalarım kim cevap vermek ister?
Emre hocam cevaplasın.
Ben cevaplayayım.
Tamamdır.
Protein, hücrelerimizin büyümesi, gelişmesi, organlarımızın, dokularımızın oluşması için önemli yapı taşıdır. Vücut için elzemdir. Vücudumuz protein üretmez. Onun için bunu dışarıdan almak zorundayız. Ama bunun miktarını çok iyi ayarlamalıyız. Çünkü fazlası bize yağ olarak döner. Azı da hem işimizi görmeyebilir ve su tutmamıza sebep olabilir. Yetersiz protein alımı ve kas yakımına kadar gidebilir bu.
Süper. Bir cümle dikkatimi çekti. Dışarıdan almamız gerekir dedin ya. Bunu supplement olarak mı dışarıdan almamız gerekir? Gıda olarak mı dışarıdan almamız gerekir?
Önceliğimiz gıda. Çünkü hiçbir supplement bir besinin, gıdanın yerini tutmaz. 20 tane amino asit var. Bundan 12'sini vücudumuz sentezleyebiliyor. 8 tanesini sentezleyemiyor. Biz bunları dışarıdan almak zorundayız. Evet, protein tozlarının içinde bunlar var. Ama biz elimizden geldiğince besinlere, gıdalara yönelmeliyiz. Çünkü dediğim gibi hiçbir supplement bir besinin yerini tutmaz.
Yani dışarıdan derken izleyen arkadaşlar için soruyorum. Hemen akıllarına supplement olarak algılamasınlar bunu, değil mi? Dışarıdan derken.
Hayır.
Besinlerden.
Aynen, besinlerden kuru baklagil, et, süt, yumurta.
Aynen. Aynen. Çünkü bodyciler, fitness'la ilgilenenler, sporla ilgilenen herkese dışarıdan destek almak dendiğinde direkt işte eczaneye gidip vitamin almak, supplementçiden supplement siparişi vermek, steroidçiden steroid siparişi vermek gibi algılanabilir. Arkadaşlar Emre hocamın dışarıdan diye kastettiği şey bizim oral yoldan aldığımız gıdaları kastediyor. Direkt gidip hap, toz veya likit tarzında supplementlerden, içeceklerden bahsetmiyor. Diğer soruya geçiyorum. Hocam, Protein tozu olarak sorayım bu soruyu.
Buyurun hocam.
Protein tozu olmazsa olmaz mı? Olursa, hani birisi protein tozunu kullanırsa ne zaman tüketmeli?
Şöyle, düzgün bir beslenmeyle sağlam bir diyet ya da beslenme programıyla, bu arada şundan da ufak bahsedeyim. Diyet demek aç kalmak, işte kötü şartlar altında beslenmek ama sağlıklı beslenmek değil. Diyet yapmak bir yaşam tarzıdır. Yani ben kilo alırken de diyet yaparım, zayıflarken de diyet yaparım, kilomu korurken de diyet yaparım. Diyet aslında beslenme şeyi.
Parantez açacağım. Parantez açacağım. Süper bir başlık. Aslında yeniden bunun için, bunun üzerine bir video bile çekilebilir.
Şey.
Diyet yapmak deyince insanlar gerçekten de aç kalmak zannediyor.
Aynen.
Halbuki bir sumo sporcusunun da diyeti vardır.
Aynen.
Bir futbolcunun da diyeti vardır. Bir podyuma çıkacak bir mankenin de diyeti vardır. Diyet bir yaşam tarzıdır. Bence çok önemli bir konuya girdin. Bu konudan hemen çıkalım.
<laughs> Olmazsa olmaz mı sorusuna cevap verecek olursak, eğer supplement toz olarak düşünürsek, supplement adı üstünde takviye olduğu için zaten isminden veriyor cevabı.
Hı hı.
Olmazsa olmaz değildir. Eğer güzel bir diyet programınız varsa supplemente kesinlikle ihtiyaç yoktur. Güzel bir diyet programından kastım ne? O diyet programı senin tüm makrolarını, mikrolarını ve kalori ihtiyacını karşılıyorsa zaten senin takviyeye ihtiyacın yoktur. Ne zaman tüketilmeli sorusuna cevap verecek olursak, bu da aslında çok broların camiasında tartışılan ve konuşulan bir konu.
Hı hı.
Bence bu kadar tartışmaya ve konuşmaya ihtiyacı yok bu konunun. Çünkü biz gün içerisinde, yani günün totaline baktığımızda gün içerisinde tüm makrolarımızı ve mikrolarımızı ve kalorimizi yeterli bir şekilde aldığımız zaman o proteinin zamanının aslında pek de bir önemi kalmıyor. Sadece ufak bir detay, protein tozu kullananlar için söylüyorum. Hani diyelim kullanıyoruz dedik. Protein tozu kullanıyorsa şöyle bir fark yaratabilir. Antrenman sonrası whey gibi hızlı sindirilen bir protein alırsa, bunu besinlerden de hızlı sindirilen şekilde alabilir. Hızlı sindirilen bir şekilde alırsa çok ama çok ufak bir fark oluşturabilir. Ama bu fark tabii ki de çok bir önemli bir yer kaplamadığı için zamanının pek bir önemi yok diyoruz.
Şimdi şöyle, insanlar protein tozu ne zaman tüketilmeli konusuna verdikleri önemi gün içinde nasıl beslenmeliyime verseler ona hiç gerek kalmayacak.
Evet. Kesinlikle.
Ama sanki o ne zaman tüketilmelinin sorusunun cevabını bulma girişimi, diyelim ki kendisine göre antrenmandan hemen sonra cevabını buldu. Zannediyor ki o antrenmandan sonra tüketeceği takviye onu mükemmel bir vücuda ulaştıracak. Halbuki öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Önemli olan genel beslenmesi.
Kesin.
Genel tablo yani. Gün içerisindeki.
Kesinlikle öyle. Yani 24 saat içinde aldığımız total kalori, makrolarımız, mikrolarımız bizim zaten antrenman öncesi sonrası her şeyimizi, bütün ihtiyacımızı karşılayacak.
Kesinlikle. Supplementlere şöyle bir ufak parantez de açabilirim. Çoğu insan supplementleri böyle büyülü bir şey gibi zannediyor. Böyle çok büyük bir etkisi varmış gibi zannediyor. Aslında supplement dediğimiz şey az önce de söylediğimiz gibi bir takviye. Sadece Yani yediğimiz yemeğin aslında daha kolay alabilmemiz için yapılmış bir şey. Bu yüzden tabii ki büyüleyici ve sihirli bir etkisi yok. Çoğu insanda görüyoruz, çok kötü besleniyor, kötü bir antrenman programı var, iyi düzenlenmemiş bir antrenman programı var. Ama o supplementi onu böyle çok büyük bir yere taşıyacağını zannediyor sadece supplementin. Aslında önemli olan ilk aşamada düzgün bir beslenme programı ve sağlam bir antrenman. Bu ikisi ve uyku düzeni tabii ki. Bu üçü olduktan sonra zaten supplemente çok da ihtiyaç duyacağını sanmıyorum.
Aslında birçok faktör var. Bu birçok faktörün en önemli üçlüsü olduğu için her zaman bu dile getiriliyor.
Evet, tabii ki pek çok farklı var. Evet.
Bu faktörlerden birkaç tanesini de ben ekleyeyim. Çevresel faktörler, arkadaş etkisi, aile etkisi, psikolojik etki, antrenman içindeki motivasyonun bile senin gelişimin için çok çok önemli bir etken. Sen kalkıp da hocam ben çok iyi besleniyorum ama gelişemiyorum dediğin zaman diğer bütün faktörler nerede? Çok iyi besleniyorum dediğinde ve biz sana nasıl besleniyorsun bir anlat bakalım dediğimizde hocam kahvaltıda şunu yiyorum, öğlen bunu yiyorum, akşam bunu yiyorum. Ya anlatmadıkları? Hani iyi olanları söylüyorlar ama iyi olmayan ve kaçamak yaptıkları o kadar çok şey oluyor ki. Ve bu konuşulmuş olan muhabbet sadece beslenme üzerine. Ama onun dışında onlarca faktör varken ve neden gelişemediğini bir aylık bir süreç için değerlendirdiğinde çok pasif bir konu ve pasif bir değerlendirme gibi olmuş oluyor. Değerlendirirken aslında birçok şeyi ele alıp değerlendirmek lazım. Kendinizi sadece benim beslenmem çok iyi, çok iyi gelişmem lazım. Hayır. Benim antrenmanım çok iyi, çok iyi gelişmem lazım. Hayır. Benim uyku düzenim çok iyi, çok iyi gelişmem lazım. Hayır. Her şeyin ne kadar yukarıdaysa senin gelişimin de o yukarıdakine o kadar yakın olur. Ama beslenmen çok kötüdür, diğerleri iyidir. Hemen burada bir orantılanma oluyor. Yukarıdakiler aşağıya, aşağıdaki bir tık yukarıya çıkartıyor. Aynı grafikler gibi yukarıdakiler aşağıya, aşağıdakiler yukarıya çıkarak burada bir oran sağlıyor. Siz bu oranı hayatınıza ne kadar iyi yerleştirirseniz bu vicdan rahatlatıldı felsefesiyle aslında çok iyi örtüşen bir açıklama. Vicdanınız ne kadar rahatsa o kadar iyi gelişim sağlıyorsunuz. Bu vicdanın rahatlama seviyesi, kalitesi de sizin bilinç düzeyinizle doğru ilişkili. Diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Yani protein tozu kullanmak bizde sağlık problemi oluşturur mu? Bir diğeri de şöyle bir detay vermiş olayım. Protein ihtiyacını ben gıdalardan karşılıyorum ama gıdalardan ihtiyacımın fazlasını da karşılıyorum. Bu ikisi, yani protein tozu ve normal yolla protein almak sağlık problemi teşkil eder mi hocam?
Fazlasını almak teşkil eder. Fazladan gıda olarak yani oral yolla et, süt, yumurtadan alıyorsanız bu da zararlı. Böbreklerinizi yorarsınız ve zaten fazla aldığınız protein vücudunuzda yağ olarak depolanacak. Bu da istemediğimiz bir şey.
Yani İlacı ilaç yapan da, zehir yapan da onun ölçüsüdür diyorsun.
Aynen öyle.
Yani bu aslında ister protein olsun, ister karbonhidrat olsun, ister yağ olsun fark etmez. Şöyle birazcık daha bana dönün de birbirimize dönelim. Dördüncü kişi olmuş olacaklar orada.
Şöyle bir şey ekleyeyim ben de. Supplementlere çoğu insanın böyle korkuyla bakıyorlar. Çok uzak, zararlı olduğunu, işte televizyonlarda görüyoruz, kansere yol açıyor, kalp rahatsızlığına yol açıyor, öldürüyor diye şeyler duyuyoruz. Aslında supplement dediğimiz şey de besin olduğu için marketlerden aldığımız paketli gıdalar ne kadar zararlı olabilirse supplementler de o kadar zararlı olabilir. Zaten Emre Hocam anlattı ne tür zararlar oluşturacağını.
Sonuçta hepsi proses işlem görmüş oluyor. Isıl işlem görmüş oluyor.
Aynen öyle.
Şimdi protein tozu tüketiyor benim evladım, Allah nereye gidiyor diyen anneler babalar var ya.
Çok görüyorum.
Halbuki kendisi belki sigara içiyor. Kendisi belki kolayı elinden düşürmüyor. Protein tozu normal paketlenmiş gıdalardan daha sağlıklı demiyorum.
Tabii ki.
Ama paketlenmiş gıdaların bazılarından daha sağlıklı. Kola gibi, cips gibi. Ondan sonra
Nugget özellikle.
Bisküvi.
yani daha önce yağda kızartılmış ve dondurulmuş gıdalar gibi paketlenmiş gıdalardan daha sağlıklı olduğunu söyleyebiliriz.
Aynen öyle.
Ama sonuçta paketlenmiş olması, proses işlem olmuş olması %100 sağlıklı olduğu anlamına gelmez. Diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Kim cevaplayacak bilmiyorum.
Ben cevaplayayım.
Tamam. Hocam. Hocam. <laughs> Protein tozunu direkt toz olarak sorayım. Herkes kullanabilir mi?
Öncelikle herkes kullanamaz. Böbreklerinizin işlevinde bozukluk, fonksiyonunda bozukluk varsa kullanmamalısınız.
Medikal problemi olan birisi kullanmamalı.
Aynen. Aynen.
Eğer kullanması gereken medikal durumu olan birisi de, örnek veriyorum, oral yolla gıda alamayıp sıvı halde ürün almak durumunda olan insanlara doktorlar bazen sıvı şekilde vermek durumunda kalıyorlar. Bu çok özel bir durum tabii ki de. Bu durumu olan bir insan doktor denetiminde zaten tüketecek.
Doktora danışmalı. Onun dışında herkes kullanabilir. Ama bunu şöyle yapmayın. Mesela 120 gram protein almanız gerekiyor. Siz bunu gıdalarla aldığınız etten, yumurtadan, sütten, kuru baklagilden. Aa bir de ben bir de protein tozu içeyim, iyi gelir, kaslarım gelişir düşüncesi çok yanlış bir düşünce. Bu o almanız gereken 120 gram protein eksik kaldığında onu tamamlamak için alabilirsiniz. Ama bunu da hiçbir zaman önermiyoruz. Eğer vaktiniz, zamanınız kısıtlıysa yoksa öneriyoruz.
Bir diğer soru arkadaşlar. En kaliteli protein tozu hangisidir? Hocam sen. <laughs>
Şimdi şöyle, bu hedefinize göre değişir. Mesela vejeteryan ya da vegansanız soya proteini almalısınız. Bunda toz hali var, ondan bahsediyorum. Onu almalısınız. Mesela gece yatmadan önce almak istiyorsunuz. Gece boyu benim bu protein Vücudundaki işlevi devam etsin istiyorsanız kazein almalısınız. Çünkü kazein 6-7 saat kadar sürede sindiriliyor. O zaman vücudunuza işleniyor. Onun dışında whey almalısınız. Bu daha çabuk sindirilir. Whey'in de hidrolize formu mevcut. Normalde whey proteininde içinde protein var. Vücudunuz onu parçalıyor, öyle emiyor. Hidrolize whey'de bu protein zaten siz içerken parçalanmış halde vücudunuza giriyor. Proteinler de parçalanıp amino asitleri oluşturuyor. Vücudunuz bu amino asitleri daha çabuk emiyor. Eğer almak isterseniz hidrolize whey almanızı öneririm.
Hocam, yiyecekler arasında en kaliteli protein içeren gıda hangisidir?
Buyurun hocam. Bunun direkt ve net bir cevabı var. Yumurta. Sebebi de şu, yumurta örnek protein olarak geçiyor. Bunun da sebebi şu, en kaliteli protein olarak biz anne sütündeki proteini örnek alıyoruz.
Hı hı.
Anne sütündeki proteinin puanı 100 oluyor. 100 olarak onu kabul ediyoruz ve o proteine en yakın protein puanı yumurtanın 96 ile ve en kaliteli protein yumurta. Bunun dışında hayvansal proteinler bitkisel proteinlere göre emilimleri daha yüksek olduğu için daha kaliteli olarak geçiyor. Hayvansal proteinlerin genelde puanı 80 üzeri. Vegan veya vejetaryen beslenen insanlar için bitkisel proteinleri, tahılları ve kuru baklagilleri karıştırarak tüketmeleri yine o açığı kapatacaktır. Yani sadece hayvansal protein kaliteli, sadece hayvansal protein tüketin diye bir şey asla demiyoruz.
Hı hı.
Ve zaten diyette de en önemli şeylerden birisi çeşitliliktir. Diyetiniz ne kadar çeşitliyse sizin için o kadar iyi olur. Proteinleri de böyle karıştırarak aldığımızda bütün amino asitleri, vücuda gereken her şeyi almış ve sağlamış oluyoruz.
Diğer sorumuz arkadaşlar, protein tozunu spor yapmayanlar kullanabilir mi?
Yine şöyle cevap verelim. Spor yapmayanlar tabii ki kullanabilirler. Çünkü bunlar besin takviyesi oldukları için kullanabilirler. Sadece ufak bir parantez, hocamın bahsettiği gibi medikal bir probleminiz yoksa spor yapmasanız da protein ihtiyacınızı karşılayamıyorsanız, ki bu sağlam bir beslenme programıyla çok zor, hatta imkansız.
Hı hı.
Karşılayamıyorsunuz diyelim, kullanabilirsiniz. Yani sedanter olmanızın ya da aktif spor yapan birisi olmanızın çok da bir farkı yok.
Ben de spor yapmayanlar kullanabilir miye bir açıklama yapayım. Spor yapmıyorsanız eğer normal yollardan aldığınız protein zaten sizin çok fazlasıyla ihtiyacınızı karşılayacak.
Yeterli.
Yani 0 kilo başına 0.8 ile 1.2 arasında çok rahat protein ihtiyacını karşılayabilecek iki öğünle bile beslenseniz bunu karşılayabilirsiniz. 0.8'i kilo başına 1 gram deseniz, 70 kiloysanız günde 70 gram protein çok rahat tüketebilirsiniz. Ama ben yok yemek yemeyi sevmiyorum, supplement alayım derseniz burada önceliğiniz supplement değil, önceliğiniz beslenme düzenini yoluna sokmak olmalı. Bence çok güzel bir soru. Bu soruyu hepimiz cevaplayalım. Kilo vermek isteyen birisi protein tozu Kullanabilir mi hocam? Kullanmalı mı? Kullanmamalı mı? Bir felsefe yapabiliriz bence.
Yani şimdi kullanmalı mı kullanmamalı mı kısmında yine cevabım aynı olur. Önceliğimiz tabii ki beslenmedir. Sağlıklı besinlerden almaktır. Şöyle bir durum, kilo vermek isteyenler kullanabilir mi sorusuna şöyle bir cevap vereyim. Kilo verme sürecinde vücut zaten yıkım sürecinde, yani katabolik bir süreçte olduğu için proteinler de bizim yapım ve onarımımızda görev aldığı için protein ihtiyacımız normal insanlara göre ya da kilo almak isteyenlere göre bir tık daha artıyor. Yani o insanın protein ihtiyacı benim protein ihtiyacımdan daha fazla olabiliyor. Bunu da besinlerden alamıyorsa tabii ki de kilo vermek isteyenlerin daha çok ön planda tutması lazım proteini.
Şimdi burada bir kafa karışıklığı gibi bir açıklama oldu. Kilo vermek isteyip protein ihtiyacı artıyor.
Aynen.
Kilosu daha fazla, yani kilo almak isteyen birisi, örnek veriyorum bulk yapıyor o adam. Bulk yapan birisinin alması gereken protein oranı da onunla beraber daha fazla olmuyor mu?
Şöyle, bulktaki bir insanın, yani kilo alma sürecindeki bir insanın protein ihtiyacı vücudu zaten anabolik çalıştığı, yani yapım sürecinde olduğu için yağ yakımı sürecindeki bir insana göre çok fazla değil. O insandan daha az proteine ihtiyacı duyuyor.
Ya çünkü o adam, yani bulktaki bir adam veya hacim kazanmaya çalışan bir adamın hem hormonlarının keyfi yerinde tabiri caizse, karbonhidrat istediği kadar tüketiyor, yağ istediği kadar tüketiyor, yeşillik istediği kadar tüketiyor.
Aynen.
Yani adam kalori hesabı yapmadan kalori ihtiyacı olan kalorisinin çok fazla üstünde alıyor. Çok fazla üstünde aldığı için zaten protein ihtiyacını karşılıyor. Protein ihtiyacını karşılamasının haricinde zayıflamak isteyen, yani kas kütlesini koruyup zayıflamak isteyen birisinin protein ihtiyacını ne kadar fazla destekleyerek alırsa kas kaybı yaşamadan daha iyi yağ yakar.
Kesinlikle.
Aslında bunu mu demek istiyoruz?
Kesinlikle. Özetle cümle budur yani.
Özetle budur. Şimdi arkadaşlar benim diyetisyen adaylarına ve antrenör hocalarıma bir sorum var. Protein tozunu siz kullanıyor musunuz veya daha önce hiç kullandınız mı?
Ben daha önce kullandım. Ama şunu söyleyeyim. Yani lise dönemimde kullandım. Ben de çok bilinçsiz olduğum için protein tozu alayım, kas yapayım diye kullandım. Ama sonra olayın böyle olmadığını gördüm. Beslenerek şu an çok daha güzel şekilde vücudumu değiştirmeye başladım. Şu an tüketmiyorum. Eğer ama ihtiyacımı karşılayamayacak durumda olsam, zamanım olmasa, öğün hazırlayamasam kullanmaktan çok fazla kaçınmam. Ama mümkün olduğunca da uzak durmaya çalışıyorum.
Süper. Hocam senin?
Ben şu ana kadar hiç kullanmadım. Yani çok bir bilgim olmadığı açısından uzun zamandır spor yapıyorum ama hep böyle hepimizin başlangıcında kötü bir dönemler olmuştur. O dönemlerde bilgim olmadığı açısından bilmiyordum kullanayım mı kullanmayayım mı diye bir bilgim yoktu, kullanmıyordum. Şu anda da besinlerden aldığım zaman benim için daha sağlıklı ve daha iyi olacağını bildiğim için besinlerden almaya çalışıyorum. Çok yoğun günler geçirdiğim oluyor bu zamanda. Hem yarışma var hem iş hem arka plandaki işler olsun. Çok yoğun olduğum günler oluyor ama yine de en basitinden tavaya tavuğumu atıp kızartıyorum ve tüketiyorum. O yüzden İhtiyaç duymuyorum. Peki hocam biz de size soralım o zaman. Siz tüketiyor musunuz?
Bende de şöyle, yarışma sürecinde kullandım. 2013'te yarışmaya girdim. Yarışma sürecinden 3 ay öncesine kadar kullandım. Kullandığım sürede etkiyi biraz kişinin genetik yapısı gösteriyor galiba. Ben protein tozu kullandığımda etkiyi aldım, etkiyi hissettim ama bir yarışmacı modundaydım. Yarışmacı modunda olduğum için biraz da onu hissettim. Ben oradaki 3 ayın haricinde hayatımın hiçbir döneminde bırak protein tozunu, normal bir supplement bile kullanmadım. Hatta hasta olduğumda ilaç kullanmayı bile yeğlemeyen birisiyim. Yani kolay kolay ilaca, vitamine, supplemente, steroide zaten tamamen uzağım. Yanaşmam bile yani. Benim de sadece yarışmadan önce bir kısa bir, yani 2-3 aylık kadar bir süreçte kullanmışlığım oldu. Ama onun haricinde 36 yaşındayım. O 3 ayı çıkartırsam hiç kullanmadım diyebilirim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İhtiyacınız olan birçok soruyu cevapladık diye düşünüyorum. Eğer bizim size aktaramadığımız bir şey varsa bu videonun altına yorumlar kısmına yazarak oradan iletişime geçebiliriz. Ya da hocalarımı ve beni Instagram'dan da takip ederek oradan da DM'den sorularınızı sorabilirsiniz. Bugüne kadar hiçbir videoda şunu söylemedim. Videomu beğenin ya da kanalımızı takip edin demedim. Ama bu adam dedi ki, hocam dedi, videoyu lütfen beğenir misiniz dersen <laughs> ya da takip eder misiniz dersen, bildirimleri açın dersen emin ol daha fazla etkileşim oluyor dedi. Suçlusu bu. Ben söylemedim.
Özetle videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Senden YouTuber olur. Evet arkadaşlar, hocalarımızdan cevaplarımızı aldık. Kendinize çok çok iyi bakın. FİTCİFİTOLUR. Bitti. Vicdan rahatlatıldı.
Rahatlatıldı.